Arkadaşlar merhabalar. Bugün 21 Aralık 2022 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi geçenlerde bir röportaj yapmıştım. Kabadayı Şemsettin Başak, Şemsettin Bey'e. Yani aşağı yukarı 1 saat 30 dakika, pardon 2,5 saati geçen bir röportaj. Oradan bir bölüm kısım dikkatimi çekmişti. Orayı ben paylaşmak istiyorum. Orada şeyi sormuştum ben. Sedat Peker'in işte bir yardımcısı, beraber çalışmış ama daha sonra yolları ayrılmış olan yardımcısı bahsetmişti videolarında. Herhalde bu şey taktiği de olabilir, mafya taktiği de olabilir. Gözünü kestiklerini, yakındakilerini, abi abi diyenleri cezalandırır ve öldürürmüş. Bunu Kabadayı Şemsettin Bey'e de sorduk. Bunu şey aktarmıştı Ahmet Kürkçü, yani yardımcısı, Sedat Peker'in yardımcısı. Bakalım ne cevap verdi.
Başına da gelebilir.
Tamam. Orada Şemsettin Bey büyük resme giriyoruz. Küçük resimden büyük resme giriyorsunuz.
Evet.
Sisteme giriyorsunuz. Şimdi oraya girmeyelim. Girersek çıkamayız. O büyük resimle ilgili.
Evet.
Türkiye bizim değil. Onunla ilgili. Ta Lozan Anlaşması'na kadar gideriz. Gitmeyelim. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Evet, orada büyük resme giriyor. Büyük resim yani birçoğu kişiyi aşıyor. Aşıyor, evet. Peki Sedat Peker'le tanıştınız mı?
Yok, Sedat Bey'le tanışmadım. Ama kendisiyle cezaevinde daha önceki röportajlarda bilirsin. Onun da bir sürü arkadaşları benimle hapis yattı.
Nasıl bilirsiniz?
Ya Sedat Peker nasıl bilirim? Adam 16 yıl cezaevinde yattı. Ömrünü kitap okuyarak geçti. Şu anda sosyal medyada duyduğum kadarıyla bir sürü karalama propagandası yapıyorlar. Adama FETÖ iftirası atıyorlar. Yok şucu. Bana da yapıyorlar bunu. Sen şucusun, bucusun. Niye? Bunların çünkü pisliklerini anlattığımız için. Sedat Bey yaptığını şu anda konuşmaları takdire şayandır. Dedikleri hepsi doğru noktasına kadar. Hiç kimseye iftira atmıyor bu adam. Bana göre toplumun onu olsun benim gibileri cesaretlendirip bize manevi destek verip bu suç dosyaları ne biliyorsak anlatmamız için bize sahip çıkmaları gerekiyor.
Peki hep yakınındaki zayıf insanları öldürürmüş. Yakınındaki zayıf. Bu taktik midir böyle mafyada?
Kimin yakınındaki zayıf insanlar?
En yakınındaki Ahmet Kürkçü açıklıyor yakın adamı. Kim zayıf varsa böyle ona abiciğim diyen bilmem ne diyen onların...
Ya şimdi Ahmet Kürkçü bak burada beni konuşturmasın Ahmet Kürkçü yani.
Heh.
Ahmet Kürkçü sen 20 yıl 30 yıl Sedat Peker'in yanındaydın da o zamana kadar iyiydi de şimdi mi bu adam kötü oldu? Bıraksın bu işleri ya.
Yani Sedat Peker, yani sonuçta tamam Sedat Peker diyor ki tam bağımsız mahkeme kurulsun, zaten suçunu kabul ediyor.
Peki.
Ben de ediyorum. Gidip hesap verelim. Ama Ahmet Kürkçü bunları anlatıyor diye Sedat Peker'in bu anlattığı suç dosyaları yalan mı yani şimdi? Doğruları anlatıyor şimdi. Ahmet Kürkçü kendine bireysel sorunları anlatıyor. Sedat, işte ben dinledim birkaç şeylerini, videolarını. Sedat Peker kurnazdır. Bir insanda çıkarı olmayan bilmem ne. Ya arkadaşım sanki sende de var o zihniyet. Herkeste oldu bu. Ülkedeki asıl darbelere gelelim. Asıl bu Gladio'ya gelelim. Diyor, sen adamla bireysel ters düşmüşsün. Sedat Peker Ahmet Kürkçü'nün altına bana göre şu anda bir zırhlı araba koysaydı bir 50, 20, 30 bin neyse bir milyon dolar para koysaydı Ahmet Kürkçü şu anda reisim reisim deyip dururdu yani. Bunlar boş işler.
Tamam. O zaman Ahmet Kürkçü'ye de söz hakkı çıktı. Sedat Peker'e de söz hakkı çıktı. Peki. Neyse daha şey yapmayalım. Abi toplamda
Ahmet Kürkçü'yü ben tanımam, etmem yani. Bilmiyorum ne yaşam. Onları özel arkadaş arasında olup biten şey bize yakışmaz yani.
tamam. Tamam.
O böyle bu böyle demeye.
Siz inanıyor musunuz Sedat Peker bu kendi aklından çıktı da bunları ya? Arkasında bir proje, bir istihbarat örgütü falan yok mu?
Ben inanmıyorum istihbarat örgüt olduğuna. Hepsini doğru söylüyor.
Peki.
O Sedat Peker niye bunu söylüyor biliyor musun? Cezaevi yatan biri. Çünkü benim de içim
Evet arkadaşlar. Devamını izlemeyenler izler. 21 Aralık 2022 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Görüşmek üzere. Kısa bir videomuzdan büyük uzun videomuzdan kısa bir alıntı yaptık.